Ela arkadaşlarına hangi rengi sevdiklerini sordu. Elde ettiği verilerle yukarıdaki nesne grafiğini oluşturdu. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hadi arkadaşlar bu sayıları yazalım yanlarına. Bakın buraya kadar 5'miş. Şöyle şu çizgiden. Şu çizgiye kadar olanların hepsi 5. Bir tane daha 6. Bakın burası 6. 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8. Tek tek de sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ama zaten 5'e kadar sayılmış. O yüzden buradan öncesini saymadım. 1, 2, 3, 4. Bunlar da 4'müş. Şimdi yorumlara bakalım. Yeşil sevenlerin sayısı. Yeşiller kaçtı arkadaşlar? Üstte yazıyor şurada 8. Mavi sevenlerin sayısından 1 eksiktir. Mavi sevenlerin sayısı 9. Evet, 8 9'dan 1 eksiktir. Bu doğru bir ifadedir. Biz yanlışı arıyoruz. Kırmızı sevenlerin sayısı 6. Beyaz sevenlerin sayısından fazladır. 4. Beyazlar 4. 6 4'ten fazla mı? Evet. O yüzden bu da doğru. Kırmızı sevenlerin sayısı 6. Yeşil sevenlerin sayısından azdır. Yeşil sevenler 8. Kırmızılar yeşillerden daha azdır. Bu da doğru. Mavi sevenlerin sayısı 9. Beyaz sevenlerin sayısından 4 fazladır. Beyaz sevenler 4. 9 4'ten 5 fazladır. 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. 4 fazla değil 5 fazla olmalıydı. O yüzden cevabımız Denizli. Yanlış olan şık Denizli.